Şimdi Bartu seni sevmiyor diye ağlamak niye? Bence bu senin umurunda olmamalı. De ayrı ayrı duygular ve ayrı ayrı size katan değerler olacak. Onları çökertmek için bir yere gidiyorlar. Çünkü herkes okudu bitirdi bu kitapları. Bir tek ben kaldım gibi hissediyorum şu Türkiye'de. Koza bunların arasını karıştırmak için sürekli oyunlar oynuyor. Hepinize yeni bir okuma maratonundan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Sokak Nöbetçileri kitabını tanıtacağım size. Öncelikle kitapları göstermekle işe başlıyorum. Ta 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 tam. Bu birinci kitap, bu da ikinci kitap. Okumak için sabırsızlandığım bir kitap serisiydi. O yüzden bir an önce de almak istedim. Çünkü şu sıralar aşırı popüler olan bir kitap ve dedim ben neden okumuyorum. Bayağı da beğenildi. İlk kitapla başlayalım öncelikle. Bu kitap ciltsiz normalde. İkisini de ciltsiz aldım ben. Ciltsiz olduğu için de bunu ciltledik arkadaşlar. Ciltsiz olan kitapların daha çok yıpranmaması için ciltliyoruz. Böyle siz de yapabilirsiniz. Bunu da daha ciltlemedim ama yakın bir zamanda kesinlikle ciltleyeceğim. Ve ikinci kitaba geçecek olursak, ikinci kitapta şöyle bir tasarımı var. Ve iç tasarımı da böyle arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor gerçekten. Bayağı kalın bir kitap. Bu arada birinci kitap yedi yüz yirmi sayfayken bu kitap sekiz yüz yetmiş iki sayfa. Tamı tamına neredeyse yüz elli sayfa fazlalık var arkadaşlar. Ve bu kitabın üçüncüsü de çıkacakmış ama ben üçüncüsünün çıkmasını tabii ki de bekleyemem. Sabırsızlanıyorum. O yüzden size de hemen okuma maratonunu çekmek istedim. Üçüncüyü beklersek ölme eşeğim ölme. Çünkü herkes okudu bitirdi bu kitapları. Bir tek ben kaldım gibi hissediyorum şu Türkiye'de. Ve ayracına bakın arkadaşlar. Ayracı da böyle. Ve geçmişini unut. O çocuk artık kurtarılmaz. Külleri savur. Yeni bir yangın geleceğini de mahveder. Sadeceler yazıyor. Kesin bunun bir anlamı olacak arkadaşlar. Sadeceler dediğine göre. Geçmişini kurtar. O çocuk seni unutmadı. Yangını yeniden başlat. Küller geleceğinin pusulasıdır. Burada da sokak nöbetçileri yazıyor. Ve tabii ki de posterimiz var. Poster gelmese üzülürdüm. Çünkü poster ve ayraç benim için çok önemli. Bu yüzden şöyle de posterini göstereyim size. Şuraya da asarız bence. Çok güzel olacak bu. Bayağı beğendim ben. Ve yatay da asılabiliyor böyle. Bu tarafı da yatay. Ve arkasında şey yazıyor. Kırmızı ışıklar sönmedi ama yanan tek bir sokak lambası umudun göstergesiydi. O zaman hemen bence bunun okumasına başlayalım.
Bir önceki videoda üzerimde kışlık kıyafetler vardı. Çünkü bu kitapların tanıtımını yaptıktan sonra Y K S'ye çok az kalmıştı ve okuyamadım. Gördüğünüz gibi tuğla kadar kitaplar ve bu yüzden de okumaya başlayamadım. Yani başlasam da devamını getiremedim. O yüzden şimdi bitirdim ve sizinle beraber yorum yapmak istiyorum. Helin diye bir karakterimiz var. O başrol karakterimiz. Ve Helin sokak nöbetçileri grubuna ajan olarak gönderiliyor ve onlar hakkında bilgi alınması isteniyor patron tarafından. Ve Caner diye de birisi var ve ona sürekli baskı yapıyor. Sana çok kısıtlı iki gün verdik ve o iki günde onların hakkında elde edebileceğin bütün bilgileri elde et, yoksa sonun çok kötü olur diyor. Ve oraya gittikten sonra Helin sevgi ve şefkati gördüğü için aslında bunlar hiç aklına gelmiyor. Onların hiç bilgi almak gibi şeyler aklına gelmiyor. Başlarına çok çılgınca olaylar geliyor. Ve bir sürü şeylerle baş etmeye çalışıyorlar aslında. Ve bir uyuşturucu baronu mu desek artık, onları çökertmek için bir yere gidiyorlar ve orada da çok olaylar oluyor. Küçük yetimhanedeki çocukları kurtarıyorlar. Daha sonrasında da başlarına olaylar bir geliyor ve yani Helin aslında sokak nöbetçileri grubuna dahil olmuş gibi bir şey oluyor yani. Ama kimse onun hain olduğunu bilmiyor. Ya da biz bilmediklerini zannediyoruz. Belki Yankı şüpheleniyordur, bilmiyoruz. Ama bunu hiçbir şekilde belli etmiyor ve herkes onun iyi bir kız olduğunu zannediyor ama aslında sokak nöbetçilerine ihanet ediyor. Ve bence ihanet edilmeye zorlanıyor. Ama sokak nöbetçilerine anlatsaydı acaba bunun bir çözümü olur muydu diye düşünmüyor değilim. Gerçekten nasıl kurtulacağını da merak ediyorum. Çünkü ihanet etti onlara ve Yankı ihaneti hiç sevmez, yalanı da hiç sevmez, kendisi de yalan söylemez. Bu yüzden aslında sonu nasıl olacak bilmiyorum. Bartu ve Lal de var. Bartu Lal'e aşık. Lal de suskun kızımız, gruptaki sokak nöbetçilerinin grubundaki suskun kızımız. Hiç konuşmuyor. Geçmişinde yaşadığı şeylerden dolayı sanırım hiç konuşmamaya başlamış. Işık ve Mutlu diye ikizlerimiz de var. Mutlu grubun en eğlenceli kişiliği. Gerçekten bizi kitapta ara cümlelerde ger- çok güldürüyor. O yüzden ben de izle okurken aşırı keyif alıyorum. Ve Işık'la Mutlu zıt iki karakter diyebilirim. Sürekli de kavga ediyorlar. Ve bu atışmalarını izlemek bile aşırı eğlenceli ve keyif verici. Arada kaos olurken komik şeyler de okumak insanı gerçekten mutlu ediyor ve bir anlığına dünyadan soyutlanıyorsunuz. Ben Sokak Nöbetçilerini çok beğendim. Çok sevdiğim bir kitap oldu. Ve soluksuz okuyacağınız bir kitap. yedi yüz sayfa diye böyle aklınıza aa nasıl okurum bitiririm diye düşünmeyin, nasıl bittiğini bile anlamıyorsunuz. Ve derhal ikinci kitabı okumaya geçmek istiyorsunuz. Bu yüzden ben de öyle geçmek istiyorum hemen. İkinci kitapta şurada yanımda Bu da bir önceki videoda zaten bahsetmiştim. sekiz yüz yetmiş iki sayfa ama çok merak ettiğim bir kitap. Üçüncüsü de çok yakında çıkacakmış. Sürekli Aslı Arslan duyuruyor. Merakla bekliyorum. Çünkü bir yandan da şöyle oldu aslında. Hemen okumamam iyi de olmuş olabilir. Çünkü eğer çok heyecanlı bir yerde bittiyse en azından üçüncü kitaba yakın bir şekilde bitirmiş olacağım. Bunu çok kısa bir hafta gibi bir sürede bitirdim. Belki daha da kısa bitirenleriniz olacaktır. Bunu da hemen okuyup kısaca yorumunu yaparım sizinle.
I be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire.
Evet, ikinci kitabın yarısına kadar geldim. Ve hatta şu an kaçıncı sayfada olduğumu da size söyleyeyim. beş yüz ikinci sayfadayım. Hatta yarısını bile geçtim. Çünkü sekiz yüz yetmiş sayfa kitabımız. Konusundan bahsedecek olursam, bu ikinci kitapta da Helin sokak nöbetçilerine ajan olarak gönderilmişti bildiğiniz gibi. Ve, e, ajan olarak gönderilmesine rağmen o olaydan tamamen sapıyor. Çünkü sokak nöbetçilerinde aile sıcaklığını, dostluğu, kardeşliği, arkadaşlığı görüyor. Yani kendinin hiç böyle aile sıcaklığını görmediği bir ortamda bir aile sıcaklığı görmesi onu sokak nöbetçilerine çok fazla bağlıyor. Ve bağladığı için onlardan kopamıyor ve o da ailenin bir ferdi olmak istiyor. Ama o sadece Helin. Yankı sürekli ona sen sadece Helin'sin, bir sokak nöbetçisi değilsin. Ama benim sokaklarıma aitsin ve başka kimsenin sokaklarına ait olmamalısın diyor. Çünkü Yankı Helin'i gerçekten çok seviyor. Ve onların aşkını da bayağı bir okuyoruz bu kitapta. Fakat her şey yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Helin ne kadar sokak nöbetçilerine bağlansa da bir gün illaki ajan olduğu ortaya çıkacaktı. Ve bunu ilk Bartu'yla paylaşıyor. Bartu'ya anlatıyor. Çünkü bu zamana kadar kimse Bartu'ya sırrını anlatmamış. Çünkü Bartu çok kırılgan ve çok hassas bir kalbe sahip. Aslında o iri cüssesinin arkasında hassas bir kalbe sahip olduğunu da görüyoruz. Lali ne kadar çok sevdiğini biliyoruz o hassas kalple, ama sinirini, öfkesini kontrol edemediği için aslında insanlar onunla pek fazla sırrını paylaşmıyordu. Ve Helin'le daha da yakınlaşmaya başlıyorlar Bartu. Abi kardeş ilişkisi çok güçleniyor ikisinin.
O yüzden Helin ilk olarak çekinse de Bartu'ya anlatıyor olayları. Ajan olduğunu. Onun öncesinde de Koza bunların arasını karıştırmak için sürekli oyunlar oynuyor. Ve en sonunda bir futbol maçı yaptıklarında iddia koymuşlardı ortaya ve o iddiayı bizimkiler kaybettiği için Yankı diyor ki Helin'le Işık'la arandaki bahane ben onu öğrenmek istiyorum diyor. Aslında onun için gittikleri bir davette yine kavga çıkıyor. Sonunda Helin'in yine ne olduğunu öğrenemiyorlar. Sadece Işık'la alakalı konular bahsediliyor. Kavga feci şekilde çıkıyor. Yankı Koza'yı dövüyor. Ondan sonrasında aslında Bartu ile Helin baş başa kalıyor ve Helin her şeyi anlatmak istiyor ve öylelikle anlatıyor. Bartu çok şaşırıyor. Daha sonrasında eve geldiğinde Yankı ile karşılaşıyor ve Yankı'ya da bir şeyler anlatması gerektiğini anlıyor. Yankı da diyor ki ben zaten senin başından beri ajan olduğunu düşünüyordum, biliyordum diyor. Ama yine de beklediğimizden büyük tepki vermiyor. Çünkü bildiğiniz gibi Yankı Helin'i çok seviyor ve sevdiği için onu hiç bırakamıyor. Ee, affedeceğim seni diyor. Ne yaparsan yap ben seni affediyorum diyor. Hani içinde bir yerlerde tabii ki de bir üzgünlük, bir kırgınlık var. Ama aşk insana her şeyi yaptırıyor. Kalbine söz geçiremiyorsun en başta. O yüzden. Ve içsel çatışmaları okuyoruz bu kitapta. Çünkü Helin de aslında altıncı sokak nöbetçisi olmak istiyor. Ama öğreniyoruz ki meğer altıncı sokak nöbetçisi Koza'ymış. Koza da eskiden bir sokak nöbetçisiymiş. Hatta sokak nöbetçilerine ilk giren oymuş. Ama daha sonrasında sokak nöbetçilerinden atılmış. Çünkü kötü bir şey yaşanmış sanırım. O yüzden Koza bu kitapta kötü birisi. Ve Helin de sadece Helin maalesef. Bir sokak nöbetçisi olamıyor ama sokak nöbetçileri onu çok benimsediği için Bartu olsun, Işık olsun diyor ki sen altıncı sokak nöbetçisisin artık bizim gözümüzde. Sen de bizim bir kardeşimizsin diyor. Onu çok seviyorlar, benimsiyorlar. O yüzden aslında Helin Koza'nın emirlerine uymak istemiyor. Çünkü daha önce hayatında hiç görmediği aile sıcaklığını sokak nöbetçilerinde gördü. Dostluğu sokak nöbetçilerinde gördü. Arkadaşlığı, kardeşliği onlarda gördü. Bu yüzden ihanet edemiyor ne yapsa da ne etse de. Daha sonrasında Bartu'nun Lal'i terk edişini izliyoruz. Bartu ne kadar Lal'i sevse de e, diyor ki artık sen beni hiçbir şekilde değer vermiyorsun. Öbür insanlar gibi davranıyorsun bana ve benden daha çok Yankı'ya değer veriyorsun diyor. Yani o kadar sevgisini görmüyor ya da görmemezlikten geliyorlar. Benim en sinir olduğum karakter şu zamana kadar okuduğum Lal'di. Çünkü kitabın başından beri ağlıyordu. Sürekli ağlıyordu. Ya sen değil miydin Bartu'yu görmezden gelen? Ya da e, şimdi Bartu seni sevmiyor diye ağlamak niye? Bence bu senin umurunda olmamalı. Ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama e, Lal'in bence çocukça hareketleri artık sıkmaya başladı.
Sen sonuçta bir kendini bile ifade edemeyen bir insansın. Kendini ifade edemeyen derken sesinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Sadece ağlıyor, bir şeyler anlatmıyor. Konuşma diliyle de bir şeyler anlatabilir ama anlatmıyor. Hani seviyorsan da Bartu'yu söyle artık çocuğu. Hani artık aşkından vazgeçirdim. Belki kalbinde hala ölmemiştir o sevgi. Ben öldüğünü düşünmüyorum. Çünkü çok büyük bir sevgisi vardı. Cüssesi kadar büyük bir sevgisi de Lal'e karşı. O yüzden işte bilemiyorum. Devamında neler olacak? Şimdi yılbaşı partisindeyim. Yılbaşı partisine gidecekler. Yani ben zaten e, Helin'le Yankı'nın hiç ayrılsın istemiyordum. Bu yüzden de Yankı'nın terk etmeyişi beni çok mutlu etti. Böyle beraber sıkı sıkıya kenetlenmiş dostluk hikayesi. İkinci kitabı da nihayet bitirdim. Bayağı uzun sürdü benim için çünkü bildiğiniz gibi dokuz yüz sayfaya yakın bir kitaptı. Ve bu yüzden uzun sürdü aslında okumam ve bitirmem. Ve Sokak Nöbetçilerinin bana kattığı çok ama çok değerli şeyler oldu. Birincisi aile sıcaklığını hissetmemdi. Ve onlar gibi bir arkadaşım, bir ailem olsun istiyorum açıkçası. Onların bağı beni gerçekten çok etkiledi, aralarındaki bağ. Ve diğer bir şeye gelecek olursak birbirlerine ne olursa olsun güvenmeleriydi. Zaten bir önceki anlatışımda da bunlardan bahsetmiştim. Gelelim önemli noktalara. Sokak Nöbetçisi nasıl bitti? Evet, çok önemli, çok kritik bir yerde bitti diyebilirim aslında. Üçüncü kitabı da nasıl bekleyeceğim hiç bilmiyorum. Hani hep yakında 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 diyorlar. Hala çıkmadı üçüncü kitap. Bu yüzden sabırsızlanıyorum aslında. İkinci kitapta gerçekten aşırı heyecanlı olaylar oldu. Ve bir türlü o olaylar bitmek bilmedi. Son raddeye kadar hani okuduk, ne olacak diye bekledik.
Bu yüzden aslında size de çok şiddetle tavsiye ettiğim bir kitap olacak. Size de aşırı öğreteceği şeyler var. Arkadaşlıklar var, aşklar var. Öğreteceği çok fazla duygu barındıran bir kitap içinde. O sokak nöbetçilerinin beş karakterinin beşinde de ayrı ayrı duygular ve ayrı ayrı size katan değerler olacak. Her birinde farklı bir yönünüzü göreceksiniz. Ve kitabın şu sözle bitmesi beni derinden parçaladı. Gözyaşım pıt diyebilirim yani. O beni bir sokak lambasının altında kabullenmişti. Ama ben onu bir sokak lambasının altında terk ettim. Üstüne bence söylenecek çok fazla söz yok bu cümlenin. Hiçbir söz söylemeden ben bitiriyorum. Puanım kitaba on üzerinden on. Hiçbir yerinde kırılacak bir şey yoktu. Gözü korkanlar olabilir. Hani bu sekiz yüz yedi yüz sayfayı ben nasıl okuyacağım diye. Hiç merak etmeyin. Aşırı akışkan bir kitap olmasa zaten bu kadar alıcısı, bu kadar okuyucusu da olmazdı diyorum. Bu yüzden yani kitap okuma alışkanlığınız yoksa bile bu kitapla kazanabilirsiniz. Öyle şiddetle öneriyorum size. Okuma maratonunun sonuna geldik. Sokak nöbetçileri ile ilgili yorum yapmak istiyorsanız siz de aşağıda yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sizce bu sonu hak etti mi Sokak Nöbetçileri ve üçüncü kitapta mutlu sonla mı bitecek? Bence Sokak Nöbetçileri mutlu sonla bitecek. Çünkü o kadar kötü olayın içinde hani mutlu olmalarını da herkes, bütün okuyucular mutlu olmalarını da görmek istiyor açıkçası. Ben de görmek istiyorum ve ne olursa olsun bu kitabın bir mutlu sonu hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü o kadar zorluklar, güçlükler çekmişler ve bu kitap kötü bir sonu hak etmiyor kesinlikle. Sizin düşüncelerinizi de çok merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Baby, can you pray, pray for us? Oh, baby, can you pray? 'Cause every time you make time, it's only to the end. So pray tonight. So you won't don't, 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 don't.